Betty Friedan dört Şubat bin dokuz yüz yirmi bir yılında zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Psikoloji, sosyoloji ve felsefe eğitimini tamamladıktan sonra Berkeley Üniversitesi'nde başladığı akademik kariyerini bir kenara bırakarak New York'a yerleşti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında evlendikten sonra ailesiyle birlikte New York'un zengin semtlerinden birinde yaşamaya başladı. Ama politik çizgisi bulunduğu yere uyum sağlamasını zorlaştırdı. Bu arada bir işçi gazetesinde editör olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ikinci çocuğunu doğurduğunda doğum iznine çıkmak isteyince işsiz kaldı. Böylece cinsiyet farklılığının yüzünü de görmüş oldu. Ev kadını ve annelik rolü birkaç yılını aldı ama içinde bulunduğu durumu sorgulamayı sürdürdü ve bin dokuz yüz elli yedi yılında kadınlara yolladığı bir anket formu ile yalnız olmadığını anladı. Cinsiyet farklılığının boyutlarını kavrayışın ardından yazdığı Türkçe'ye Kadınlığın Gizemi olarak çevrilen kitabı orta sınıf Amerikan kadınlarının rüyasının aslında bir kabus olduğunu ortaya koydu. Friedan kadınlara çağrısı vardı. yirmi dört saatlik annelik, aşçılık, temizcilik işini bırakın, kendiniz olun, bir doktorla evlenmeyi hayal etmek yerine kendiniz doktor olun. Betty Friedan, kadınların aile ile meslek arasındaki sıkışıklığını bireysel olarak yaşamış bir kadındı. Kariyerini eşi ve üç çocuğuna feda etmişti. Oysa o başka bir yaşam arzuluyordu. Zaten kadın hakları için yola çıkanların başarısı da genellikle bu kendilerine de dokunan kısıtlamalara baş kaldırmalardan kaynaklanıyordu. Friedan, kadınların kariyer şansına sahip olmalarını ama aynı zamanda çocuk doğurdukları zaman bu şansı yitirmemeleri gerektiğini istiyordu. Ve bu kitap Amerika'da kadın hareketine hız kazandırdı. Betty Friedan bu kısır döngünün kırılması için kadınlara eski bir sloganın yeni biçimini fırlattı. Friedan, tüm dünyanın kadınları birleşin, elektrikli süpürgenizden başka kaybedecek hiçbir şeyiniz yok diyordu. Bu çağrı ile elektrik süpürgesi olanlar da olmayanlar da başka ve ulaşabilecekleri bir dünyanın olduğunu fark ettiler. Çevresindeki kadınlarla birlikte Amerikan Ulusal Kadın Örgütü'nü kurdu ve ilk başkanı oldu. Feminist hareketin kimlik sürecini tamamlayıp farklı kimlikler sürecine geçmesiyle feministlerin eleştirilerine maruz kalan Friedan'a göre kadınlar toplumun insanlaştırılabilmesinin motoru olmalıydılar.
Ömrü boyunca feminist olarak kalan Betty Friedan doksanlı yıllarda bir başka şeyin farkına vardı ve yaşlanmak üzerine bir kitap yazdı. Adı konulmayan sorun sözü ve bin dokuz yüz altmış üç yılında yayınlanan Kadınlığın Gizemi hakkında Alvin Toffler, tarihin tetiğini çeken kitap olarak tanımlar. Gerçekten Friedan'ın kitabı yeni bir feminist dalgayı tetiklemiştir. Friedan bu yıllarda kadın ve erkek ücretlerinde eşitlik, cinsiyet ile sınıflandırılmamış iş ilanları, doğum izni, çocuk bakımında destek merkezleri, kürtajın yasal olması gibi konularda önemli çalışmalar yapmış bir feministtir. Onun yaşadığı dönemde öne çıkan diğer feministlerin çalışmaları Amerika'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kürtajın yasallaşmasına ilişkin düzenlemeleri getiriyordu. Günümüz Amerika'sında bu sürecin geri döndürülmesine ve kürtajın yasaklanmasına ilişkin çabalar bütün şiddetiyle sürüyor. Friedan, feminist hareketin içinde sevildiği kadar nefret edilen biri olarak da karşımıza çıkıyor. Feminist hareketin üvey evladı gibi adeta. Birçok Amerikalı feminist yazar her ne kadar ona olan borcunu kabul etse de ne yapıp edip kendisini ondan uzaklaştırmaya, onun tarzının dışına çıkmaya çalışıyordu. Kısacası Friedan önemi temsil edilen ancak eksik bulunan bir feminizmin öncüsü olarak tarihe geçiyor. Sevilmesinin en önemli nedeni ise adı konulmayan sorunu teşhis etmekteki ustalığı. Betty Friedan doğum günü olan dört Şubat'ta kalp yetersizliğinden yaşama vefat ettiğinde seksen beş yaşındaydı.